Hello, hello. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia. Mozambik'te yaşıyorum. Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Farklı bir konumdayım. Ayşe merhaba. Nasılsın kızım? Teşekkür ederim. Bana bir yaprak mı verdi? <laughs> Ayşe burada arkadaşlar, benim kızım. Arkadaşlar biliyor musunuz, biz çok güzel bir yerde konaklama ediyoruz. Evet. Biz çok güzel bir yerde konaklama ediyoruz. Bunları göstereceğim. Minicik bir tur atacağım size. Ayrıca neden buradayız, hatta nerelerdeyiz hepsini anlatacağım arkadaşlar bu videoda. Biz Inhambane diye bir şehirdeyiz. Burası Mozambik'te, yani Mozambik'te en çok ziyaret edilen şehirlerden biri. Doğru söylemek gerekirse ve turistik bir şehir olduğu için tabii ki burada konaklama çok da uygun değil arkadaşlar. Ama biz buranın en ama en uygun ve rahat aynı zamanda da bir konaklama bulduk arkadaşlar ve sizlere bir tur atacağız. Benim eşim video çekiyor. Merhaba der misin?
Merhaba.
<laughs> Evet, ailece buraya geldik. Hatta 2 gün önce geldik arkadaşlar ve bugün böyle bir video çekmek karar verdim. Anlatacağız çünkü yeni bir haberimiz var size. Bir yerde oturup sizlere güzelce açıklayacağız. Neden buradayız? Bundan sonra hayatımızda ne tarz değişiklikler olacak? Çok heyecanlıyım. İlk önce tur yapalım değil mi ilk önce?
Evet.
Göstereyim mi nasıl bir yerdeyiz? Böyle bir odada. Hatta buradan da görünüyor. Görünmüyor mu? Göster içini biraz böyle kapıdan. Çok fazla içeriye girmeyeceksiniz çünkü biraz dağınık olabilir. Ama hani böyle gördüğünüz gibi başka bir şey yok. Burada sadece yatak var. Yani moskitoslardan dolayı sivrisinek. Ha, biz moskito diyoruz ya. Siz sivrisinek diyoruz. Burada bir tane masa var ve iki tane sandalye. Yani böyle hatta nasıl çatı nasıl da gösterir misin? Böyle bir çatı var bu evde. İnanılmaz rahat uyuduk. Yani gerçekten çok huzur verici bir yer. Çok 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 ve en önemlisi çok sakin. Neden? Ramazan ayındayız. Ben çıkabilir miyim? Çünkü Ramazan ayındayız ve Ramazan'da hani turistik şehirler kalabalık olur. Biz daha böyle sakin bir yere kaçmak istedik. Gezdiriyorum bu arada size. Sakin bir yere kaçmak istedik ve bir tane arkadaşım var. Onu aradım. Buralarda yaşıyormuş. Dedim ki bana böyle ucuz. Çünkü tabii ki yani o kadar para harcamak istemedik ve o kadar paramız yok. <laughs> Çünkü pahalı, yani çok pahalı. Yani günde 550 dolardan başlıyor fiyatlara. Burada konaklama. Ama biz biliyor musunuz ne kadar bulduk? Yani çok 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 uygun. Günde sadece 700 metikaş ödüyoruz burada arkadaşlar. Ve İnanılmaz uygun yani böyle bir turistik konumunda böyle bir fiyat ödemek neredeyse imkansız ama çabalanınca oluyormuş demek. Bu tarafta ne var? Çok güzel bir ağacı var. Bakar mısınız? Çok güzel. Bu tarafta da banyo var. Hani girmemize gerek yok ama yani uzaktan da gösterebiliriz. Evet, çünkü hani sonuçta görün. Gel gel. Sonuçta görsünler hani banyo en azından nasıl bir fikir edinmeniz için sadece ama banyo gayet temiz, gayet güzel bir banyo arkadaşlar. Ortak kullanımlı. Çünkü odaların içinde banyo yok. Ortak kullanımlı bir banyo var. Böyle bir yer. Böyle bir banyo var. Bilmiyorum ışık nasıl. Burada banyo burada yapıyoruz. Öyle bir yer arkadaşlar ve yani gayet gayet temiz, gayet rahat bir banyo. Bu tarafa gidelim Ayşe. Gel kızım gel. Tam bu tarafa gidelim. Mozambik'te biliyorsunuz insanlar en çok böyle el ile kıyafetleri yıkıyor. Ve burada kıyafet yıkamak için böyle bir sistem var. Burada belki Türkiye'de eskiden, hatta ben böyle bir videolar çektiğim zaman diyorsunuz Nalya biz de köyden eskiden. Burada böyle bir sistem var. Koyuyorsun kıyafetler burada rahat yıkıyoruz. Burada da nedir? Çeşme var. Ops, gördüğünüz gibi su çıkıyor. Ve kıyafetler orada asılıyor kurusunlar diye. Gördüğünüz gibi en çok neyi seviyorum burayı? Ortam yemyeşil gerçekten ve sahile yakın oldu. Ayşe ellerini yıkıyor. <laughs> El mi yıkıyorsun anneciğim? Maşallah. Tamam, kapatalım. Tamam. Hadi gidelim. İyi oldu çünkü ellerin biraz şeydi. <laughs> Hava sıcak olmasına rağmen Ayşe neden uzun kollu giydi? Çünkü kendisi seçmiş ve ısrar etti. Dedi ki ben böyle bir kıyafet giymek istiyorum. Hadi gel kızım gel. Artık seçiyor. Hani ve özellikle sadece uzun kolu giymek istiyor. <laughs> Enteresan bir şekilde. Şimdi size mutfağa götüreceğim arkadaşlar. Mutfak. Ayrıca burayı biliyor musunuz? Denize yakın, çok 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 yakın yani sahile yakın, Hint Okyanusu'na yakın ve hatta akşamlarda dalgaların sesi dinleyebiliyoruz ve bu şekilde ekstra bir rahatlık sağlıyor. Yani uyku çok güzel giriyor arkadaşlar. Bu tarafta da bu beyefendi var. Hani buraya bakıyor. Biz geldiğimiz için o da geldi. Buranın sorumlusu diyebiliriz yani bakıyor. Hani bir şey ihtiyacımız olursa yardımcı oluyor. Ve burada Bulaşıklar yıkıyoruz. Hatta burada birkaç tane bulaşık var, yıkandı. Ve burada bakar mısınız? Çeşme var. Su da çıkıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir sistem. Çok basit, aynı zamanda da pratik. Bu tarafta da yemek pişirdiğimiz yerler var. Dün çok güzel bir iftar hazırladık buraya. Kömür ateşinde yemekler pişiriyor. Gerekirse böyle bir minicik tüp ocak var. Gaz ile çalışıyor. Onu da kullanabiliyoruz. Burada işte sosyal tesisler mi denir <laughs> bilmiyorum ama burada oturuyoruz akşam olunca. Hatta gündüz de buraya oturuyoruz. Yemekler hazırlandıktan sonra burada işte yemeğimizi yiyoruz arkadaşlar ve kaç tane oda var? Bir. Haydi bakalım. Orada bir tane oda var ve bu tarafta gelince bir tane oda daha var. Gördüğünüz gibi 3 tane daha var. O zaman toplam 4 tane oda var ve diğer tarafta işte mutfak gibi, hani mutfak eşyaları. Diğer tarafta mutfak eşyaları koyuyorlar. Ve çok güzel bir yer değil mi? Yani arkadaşlar ben çok sevdim. Size sormak istiyorum, böyle bir yerde konaklamak ister miydiniz diye. Çok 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 merak ettim. Evet arkadaşlar, buraya oturalım dedik sizlere konuşmak için. Çünkü bir şeyler değişecek değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, neler değişecek? <laughs>
Artık başka şehirlere gezeceğiz.
Evet.
Bütün Mozambik göstermeye çalışacağız.
Aynen.
Öyle.
Aynen arkadaşlar, hani biz dedik ki hani Ayşe zaten büyüdü. 2 yaşında şu anda ve 3 yaşında doğru ilerleyecek. Bu yılın sonunda 3 yaşında olacak ve ya çok daha rahat gezebiliyoruz onunla. Çünkü çok kolay bir çocuk zaten. Nereye gidersek hiç böyle yani sorun çıkarmaz. O yüzden Ayşe tabii ki olmadan onu bırakamayız zaten. Yani bırakılır mı çocuk yani?
Evet. <laughs>
Biz nereye gidersek Ayşe'miz de gelecek. Dedik ki evimizdeki, Maputo'daki evimizi kapatalım dedik.
Evet.
Evet. Görüşürüz ev. İyi ki tanıdım seni. Gidiyoruz Ayşe.
Bebe, hola.
Evet.
Bebe, hola.
Gidiyoruz.
Hola, bebe. Hola, bebe.
Hı hı.
Ficam. Ficam.
Bunu bir kapattık arkadaşlar. Dedik ya biz böyle bir tura çıkalım. Ne zaman döneceğiz bilmiyorum. Farklı yerlere görelim dedik. İlk olarak tabii ki Mozambik'teyiz ama yakın zamanda farklı ülkelerde keşfetmek istiyoruz. Yani diyelim ki bir şehre geldik. O şehrin başka bir ülkeye yakın. Oraya da geçebiliriz, videolar çekebiliriz diye. Hani böyle daha çok uzaktan çalışmak istedik. İşim de uzaktan çalışmayı böyle çalışabilecek ve ailece yine de Ailece olacağız yani açıkçası. Değil mi?
Evet.
Ne kadar sürer bilmiyoruz. 6 ay sürebilir. 1 yıl sürebilir. 2 yıl sürebilir. Yani bilmiyoruz. Hani biz sadece işte eşyalarımızı toparladık. Arabamızda koyduk birkaç tane eşyamızı. Birkaç tane şey aldık kıyafet olarak böyle ve çıkalım dedik. Yani ailece farklı bir deneyim olsun istedik. Yani çünkü belki bu hayatta bir kez olabilecek bir şey. Belki de. Ayşe daha küçükken okul yılları başlamadan önce böyle bir deneyim yaşamak istedik biz.
Obrigado.
O yüzden sizlere de götürmek isteriz. Bundan sonra farklı yerler, Mozambik'e dair. Çünkü Mozambik zaten kocaman bir ülke arkadaşlar. Burada 10 tane şehir var ve biz daha çok böyle yavaş yavaş geziyoruz. Hani böyle acelemiz yok. Burada kaç gün geçti? 2 gün geçti. Her gün böyle yolda olamayız. Hani çok uzun böyle yol da gitmek istemiyoruz. Hani en fazla 200 kilometre belki. Ondan sonra konaklayacağız. Birkaç gün geçireceğiz. Böyle yavaş yavaş hem daha çok böylece tadını çıkabiliriz diye düşünüyorum. Ne dersin?
Evet. Az yorucu olur.
Aynen.
Evet. Bir de daha pratik olur.
Bence de. Hı hı.
Yavaş gideriz. Bir de daha iyi keşfedeceğiz.
Evet.
Böyle <laughs> bu şekilde.
Evet. Aynen. Aynen arkadaşlar.
Evet.
Gerçekten ben çok mutluyuz. Hani özellikle Maputo'dan, hani başkentten uzak olduğum için de bir şey diyorum. Ben başkenti hiç sevemedim ya. Başkentte yaşamak, hani böyle şehirde yaşamak hiç sevemedim. Daralıyordum bayağı. İyi gelecek bize diye düşünüyoruz. Değil mi Ayşe? Ayşe de çok iyi gelecek diye düşünüyoruz arkadaşlar. Öyle ailece güzel bir yolculuğa çıktık arkadaşlar. Hatta birkaç aydır bunu teşekkür ederim. Birkaç aydır çalışıyoruz böyle olsun diye. Ve sonunda gerçekleştirebildiğimiz için gerçekten mutluyuz ya. Değil mi?
Çok mutluyuz.
<laughs> Hedefimiz Mozambik'te farklı kültürleri tanımak. Özellikle biz hedefimiz kuzey bölgesine gitmek. Nampula diye bir şehrimiz var. Bir şehri var. Orası çok güzel. Farklı bir şehir yani. Oradaki din farklı, yemek kültürü farklı. Hani farklı yerleri göstermek istiyoruz size. En çok hangi Afrika ülkeyi merak ediyorsun mesela?
En çok hepsi merak ediyorum.
Evet. Hepsini merak ediyor. Ben hepsini merak ediyorum. Yani Tanzanya'yı, Kenya, Etiyopya,
Angola, <clears throat> Cezayir.
evet, Angola ve Cezayir'de Afrika. Oraya kadar gider miyiz acaba? <laughs> Belki arabayla değil, bir şekilde gideriz ya. Çok uzak Cezayir'e arabayla gitmek için.
Evet.
Ama gidenler var ama bilmiyoruz biz gider miyiz arabayla. Bilmenizi istediğimiz şey bu.
Biz yollardayız artık. Her gün farklı bir konumda olacağız. Farklı bir bölgede olacağız. Yavaş yavaş geziyoruz. Hiç acelemiz yok. Ve sizler bizimle götüreceğiz. Hep birlikte geziyoruz bundan sonra. Siz dahil arkadaşlar. Öyle şimdi biz hani kahvaltı yapmadık. Ayşe kahvaltı yaptı. Ve biz ne yapacağız şimdi? Biraz dolaşacağız. Ortamı göreceğiz. Çünkü tabii ki 2 gündür buradayız ama tabii ki Ramazan olduğu için daha çok böyle yavaş yavaş hareket ediyoruz. Bugün ilk defa böyle görmek istiyoruz etraflarını. Yanlarda evler var. Bakacağız nasıl bir yer. Denize ne kadar yakın. Denize yakın olduğunu söylediler ama ne kadar yakın. Görebilecek miyiz buradan? Öyle birlikte gezeriz arkadaşlar. Hadi gidelim. <laughs> Böyle bir evden çıkıyoruz. Burada konaklama ediyoruz. Merak ettik nasıl bir yer. Komşularımız kimlerdir? Kimler var? Aa, benzer evlerimiz var arkadaşlar burada. Sanırım da konaklama için. Ayşe koştu. <laughs> Çok sever böyle dolaşmayı. O bize yol gösterecek. Aa, komşularımız var. Çok güzel. Bazı insanlar bu tarz evler yapıyor. En çok insanlar Maputo'da yaşıyor. Diyelim Maputo'da, başkentte yaşıyorlar ve burada ev inşa ediyorlar. İnşa ettikten sonra biliyor musunuz ne yapıyorlar? Hafta sonları ne zaman isterlerse buraya geliyorlar, geçiriyorlar. Ve burada olmadıkları zaman şey yapıyorlar. Evlerini kiralıyorlar arkadaşlar. Ekstra gelir de kazanabiliyorlar. Kocaman evler var. Böyle bir ev var.
Evet. O yüzden bu evler bence çoğu bomboş.
Evet. Evet, bomboş, kimse yok.
Çünkü kimse yok.
<laughs> Kimse yok ama evde sadece bir tane insan var sorumlu olan. Mesela kaldığımız evde mesela şu anda bir tane beyefendi var. Ortamı bakıyor, hani bahçeyi temizliyor vesaire. Öyle çok enteresan ve çok güzel ya. Çok güzel. <laughs> Değil mi Ayşe? Gel kızım.
Evet.
Şöyle gidiyoruz. Ve bahçe duvarı olarak Mozambik'te bir sürü alternatifler var. Böyle demir mi beton ile yapılan bahçeler var. Ve Hindistan cevizi yapraklarıyla yapılan bahçe duvarları var. Gördüğünüz gibi bu çok şirin değil mi ya? Böyle. <laughs> Ayşe gel fotoğraf çekelim burada. Böyle bir tane. Böyle. Hadi devam edelim. Çok şirin. Böyle geziyoruz. Ve en çok Hindistan cevizi tabii ki yaprakları var. Hindistan cevizi ağaçları var. <laughs> Bilmiyorum belli olacak mı oradan ama ev inanılmaz güzel ya. <laughs> Sana da yardımcı olayım aşağı. Çok fazla yürüme.
Biz arkadan geldik.
Evet.
Kaldığımız yer diğer tarafta aşağıda. Şimdi deniz görmek için geldik buraya.
Evet ya arkadaşlar, bakar mısınız şuraya ya? Bu tarafa bakarsak tadam! Koskoca Hint Okyanusu arkadaşlar. Koskoca Hint Okyanusu. Ayşe çok heyecanlı, çok sever denizi. Yaklaşır mısın? Belki gösterelim detaylarla. Nasıl? Oh, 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 oh.
Dikkat et orada.
Evet, yok bu kadar fazla gitmem. Buradan duracağım. Orada bir tane şey var. Görünüyor mu? Minicik bir tekne var. Bilmiyorum görebilecek misiniz? O insanlar ne yapıyor acaba?
Evet.
Balık mı tutuyor yoksa tur mu yapıyorlar sence?
Bence tur yapıyorlar.
Bence de. Çünkü küçük böyle bir gemi. Aa, surf da var. Görüyor musun? Bu deniz aslında surf için çok iyi. Surf yapan bir tane beyefendi var orada arkadaşlar. Bu bölgede tabii ki yüzülmez. Yüzülen bölge var. Aynı okyanus ama tabii ki tehlikeli bölgeler var. Yani çok fazla yüzmek için değil bu alanı. Yüzmek isteyenler diğer tarafa gideceğiz. Orada tabii ki biraz daha kalabalık oluyordur diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani biz sadece böyle daha geziyorduk sadece evimize yakın bölgesi. Şu andaki kaldığımız eve yakın bölge burası yani. Zaten yüzemeyiz ya Ramazan. Zaten yüzemeyiz. Yüzmek için değil. Evet. <laughs> Ayşe hemen denize gitmek istiyorum. Kıyamam kızım. İşte arkadaşlar Hint Okyanusu'nun kenarında yürüyoruz. Daha ne isteyebiliriz ki? <laughs> Çok şükür ya. Çok güzel burası. O zaman şimdilik bizim mahallemiz böyle. Yani küçük bir tur yapmış olduk size. Bakar mısınız bu evleri? Burada hemen okyanusunun kenarında konaklama edebiliyorlar. Ha tabii ki burası konaklama 100 dolar, 50 dolar.
Mozambik'te konaklama pahalı, özellikle bu bölgede deniz karşı evler biraz daha pahalı. 100 dolar.
70 dolar.
Aynen ya. Ama daha uygun olabilirdi yani. Çünkü diğer ülkelerde mesela aynı Mozambik gibi turistik yerler olan ülkeler konaklama bu kadar pahalı olmuyor ki. Neden Afrika pahalı ya? Neden Mozambik pahalı? Biraz uzuyor yani. Keşke daha uygun olsaydı. Ama yine de uygun konaklama yerleri de var. Ama genel olarak pahalı diyebiliriz arkadaşlar. Hadi gidelim. Vamos Ayşe. Gidelim. <laughs> Ayşe'nin derdi denize girebilmek Ayşe. Bugün yüzemeyiz ki. Tamam, belki akşam getiririz seni. İftardan sonra olur mu kızım? Hı? <laughs> Bakar mısınız şu güzelliğine? Walking, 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 walking. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Running, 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 <laughs> running, running. Ayşe. Ayşe, eve gidelim ve bu elbiseyi değiştirelim. Ne olur, tamam mı? Hava sıcak ama Ayşe uzun kolu giymek istiyor. Sadece uzun kolu giymek istiyorsun. Ha, orada da şirin bir konaklama evi var. Casa Lenny diye yazıyor burada. Böyle. Vay. Ayşe, görüyor musun orayı? Hı? Arkadaşlar, turumuzun sonuna buraya geldik çünkü artık eve dönmemiz gerekiyor. Çok fazla uzak uzak yerlere gitmek istemiyoruz. Eve gideceğiz. Ondan sonra iftar hazırlamam lazım. İftar videosu ister misiniz? İsterseniz yazın yorumlarda. Çekerim. Böyle bir manzara eşliğinde sizlere buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim diyorum. <laughs> İyi ki varsınız arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye. <laughs>